Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, çok pratik bir salata tarifi paylaşacağım. Yoğurtlu semizotu salatası hazırlayacağız. Tek başına bile bir öğüne bedel, oldukça doyurucu ve lezzetli bu salata tarifini mutlaka deneyin, çok seveceksiniz. Salatamız için öncelikle yoğurt, tuz ve sarımsağı özleşene kadar çırpalım. Bu aşamada yoğurdu fazla çırpmayalım, çırptıkça sulanacaktır. Ben 2 su bardağı ev yoğurdu kullanıyorum. Yoğurdun katı kısmını kullanıyorum. Yoğurdumuz hazır. Şimdi yıkayıp temizlediğim ve doğradığım semizotların üzerine bir kutu konserve mısır ve küp küp minik minik doğradığım salatalıkları ekliyorum, karıştırıyorum. En son üzerine hazırladığım yoğurdu da ekleyip karıştırıyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Özellikle yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler, paylaşımlar videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bana destek olmak için yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Yoğurtlu semizotu salatamız servise hazır. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması çok kolay ve pratik bu nefis salata tarifini ister yemek tariflerinizin yanına, isterseniz sadece bir öğün olarak tüketebilirsiniz. Ben en son servis ederken üzerine ceviz serpiştiriyorum. Ceviz çok yakışıyor, tavsiye ederim. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.